Merhaba arkadaşlar, yeniden beraberiz. Bugünkü deneme sınavımız arkadaşlar on dokuz sorudan oluşuyor. Arkadaşlar ilk sorumuza baktığımız zaman gazellerle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demişiz. Beyit sayısı en az beş, en fazla on beş beyittir. Doğru. Nazım birimi beyittir zaten yukarıda da dedik. Bu iki şık doğru arkadaşlar. İlk beyti musarra yani kendi arasında kafiyeli olur, doğru. Gazeller aruz ölçüsünün kısa kalıbıyla yazılır. Yanlış arkadaşlar. Gazeller aruzun kısa değil uzun kalıbıyla yazılır. Kısa kalıbıyla yazanlar arkadaşlar mesnevidir. Gazellerde daha çok lirik konular ele alınmıştır. Bu şıkkımıza doğru arkadaşlar. Cevabımız dediğim gibi D şıkkı, gazeller aruz ölçüsünün kısa değil uzun kalıbıyla yazılır şeklinde olacaktı. İkinci soruma geçiyorum. İkinci sorumda arkadaşlar yukarıda bilgileri verilen eser aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Okuyalım arkadaşlar. İslam dünyasında bir mukaddes kitap saygısıyla tanınmış ve çok sevilmiştir. altı cilt olup yirmi beş bin altı yüz on sekiz beyitten meydana gelir. Varlıkta birlik anlayışını bir takım hayali ve realist hikayelerle insanlar arasında olduğu kadar hayvanlar arasında geçen vakalarla teşhis ve intak sanatıyla vermiştir demişiz. Arkadaşlar bu eserimiz Mevlana'nın yazmış olduğu Mesnevi adlı eser olacak. Geçiyorum üçüncü soruma arkadaşlar. Üçüncü sorumda bir şairin başka bir şairin konu ve biçim yönünden örnek alınarak aynı ölçü, aynı uyak ve redifte yazdığı şiirlere ne ad verilir şeklinde. Arkadaşlar biz böyle eserlere nazire diyoruz. Burada bilmediğiniz bazı kavramlar olabilir. Mesela darbu mesel atasözü demektir. Pentname arkadaşlar öğüt veren eserlere verilen isim. Surnameyi de zaten birçoğunuz biliyorsunuz arkadaşlar. Şehzadelerin sünnet düğünüyle alakalı eserlere verilen isimdi. Geçiyorum arkadaşlar dördüncü soruma. Dördüncü sorumda ne demişiz? Aşağıdaki destanlardan hangisi İslamiyet'ten sonraki destanlardan biri değildir? Yani biz İslamiyet'ten önce oluşmuş bir destanı bulacağız. Burada arkadaşlar Ergenekon destanı Köktürkler dönemine aittir. Cevabım yani E şıkkı olacak. Diğerleri arkadaşlar İslamiyet'ten sonra oluşmuş destanlardır. Bunlar İslamiyet'ten sonra oluşmuş destanlar arkadaşlar. Beşinci soruma geçiyorum arkadaşlar. Her zaman için bir yaratılışın öyküsünü anlatan ve kutsal kabul edilen metinlere biz mit diyoruz. Burada arkadaşlar altıncı sorumuzda bir şiir var. Şiirimizi arkadaşlar bir okuyalım. Aşkın şarabından içem, Mecnun olup dağa düşem, sensin düğünü gün endişem, bana seni gerek seni. Arkadaşlar burada Yanlış olan bir şıkkı bulacağız. Yarım kafiye kullanılır demişiz A şıkkında. Bakalım burada arkadaşlar iç ve düş, Ç'ler ve Ş'ler arkadaşlar yarım kafiye olarak kabul edilir. Bu şıkkım doğru. Nazım birimi dörtlüktür. Bakıyorum. Evet, bu da doğru. Sekizli hece ölçüsüyle yazılmıştır demişiz. Ben ne demiştim? Şu ünlü harfleri saysak yeterli. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Garanti olsun diye arkadaşlar ikinci mısrayı da sayabilirsiniz. Telmih sanatına başvurulmuştur. Mecnun olup dağa düşem diyor. Evet. Ağır ve süslü bir dil kullanılmıştır. Arkadaşlar Yunus Emre hiçbir şiirinde ağır ve süslü bir dil kullanmamıştır. Bu arada bu şiir Yunus Emre'ye aittir. Cevabım arkadaşlar E şıkkı olacak. Yedinci soruma geçiyorum. Yedinci sorumda da arkadaşlar aşağıdaki eserlerden hangisi farklı bir anlayış içinde kaleme alınmıştır? Bakalım, Yeni Hayatı arkadaşlar Orhan Pamuk kaleme almıştır. Orhan Pamuk postmodernist bir yazardır. Ölmeye Yatmak Adaletoğlu, o da postmodernist bir yazar. Çok Sesli Bir Ölüm arkadaşlar Rasim Özdenören'e ait, o da postmodernist yazarlardan. Parasız Yatılı kimin arkadaşlar? O da Füruzan isimli bir sanatçımızın, o da postmodernist yazarlarımızdan. E şıkkına baktığım zaman arkadaşlar Çamaşırcının Kızı kime ait? Orhan Kemal'e ait. Orhan Kemal arkadaşlar toplumcu gerçekçi bir yazarımız. O zaman cevabım E şıkkı oluyor. Geçiyorum sekizinci soruma. sekizinci sorumda arkadaşlar yukarıdaki beyit için pardon yukarıdaki beyit hangi dönemde yazılmış olabilir demişiz. Şöyle bakalım. Sesin işler gibi bir şuh kanat gamlarıma, seni dinlerken olur kalbim uçan kuşlara eş. Ağır bir dil var. Garip akımı, mavi hareketi, beşhececiler, milli edebiyat olamaz. O zaman cevabımız ne olacak? A şıkkında bulunan Servet-i Fünun. Dokuzuncu soruma geçiyorum. Dokuzuncu sorumda da bir akım sorusuyla karşılaşıyorum. Yukarıdaki akım aşağıdaki verilenlerden hangisi olabilir demişiz. Hemen okuyalım. Sanat sanat içindir felsefesiyle yazılan şiirlerde kuyumcu titizliği görülür. Sözcük seçimine, ölçü, kafiye ve redif gibi şiirin şiirsel unsurlarına büyük önem verilir demişiz. Cevabımız arkadaşlar Parnasizm olacak. onuncu soruma geçiyorum arkadaşlar. onuncu sorumda da bir roman içeriği sorusu. Roman demişiz, manevi olacak sanırım arkadaşlar bu. Yanlış yazmışız. Değerlere sahip bir semtte yetişen muhafazakar bir ailenin kızı olan Neriman dediğimiz için arkadaşlar hemen Fatih Harbiye'yi işaretliyorum.
on birinci soruma geçiyorum. on birinci sorum aşağıdaki yazarlardan hangisi milli, dini ve tarihi hassasiyeti ön planda tutarak eser veren sanatçılardan değildir şeklinde. Buradan arkadaşlar Samiha Ayverdi'yi, Mustafa Necati Sepetçioğlu'nu, Emine Işınsu'yu ve Yahya Akengin'i sayabiliriz. Dursun Akçam arkadaşlar toplumcu gerçekçilere mensup sanatçımızdır. on ikinci soruma geçiyorum. Bireyin iç dünyasını esas alan yazarlar arkadaşlar Çehov tarzı hikayeler kaleme almıştır. Cevabımız B şıkkı. on üçüncü sorumda Peri Kızı ve Çoban Hikayesi adlı manzum masalıyla tanınan şairi soruyor. Orhan Seyfi Orhon olacak. on dördüncü soruma geçiyorum. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi Hisarcılara mensup değildir demişiz. Arkadaşlar bakın, D şıkkında bulunan İlhan Berk ikinci yenicilere mensuptur. İlhan Geçer deseydik o zaman Hisarcılara mensup olacaktı. Cevabımız D şıkkı. on beşinci soruma geçiyorum arkadaşlar. İkinci Abdülhamit döneminin İstanbul'unu şehir mektuplarında gözlem ve yeteneğiyle sade ve kıvrak bir üslupla ele alan yazar Ahmet Rasim'dir. Geçiyorum on altıncı soruma. Nokta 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 İngiliz Churchill tarafından bin sekiz yüz kırkta çıkarılan yarı resmi yarı özel gazetedir. Boşluğa hangisi gelir arkadaşlar? Tabii ki Ceride-i Havadis. on yedinci soruma geçiyorum. Yukarıdaki şiirin söyleyiş özellikleri göz önünde bulundurulduğunda hangi şair tarafından yazıldığı düşünülebilir. Şimdi bu şiirimizi okumamız lazım. Aruz sizin olsun hece bizimdir dediği için zaten şurayı okudum, okuduğumuz zaman arkadaşlar yeterli oluyor. Aruz sizin olsun hece bizimdir. Halkın söylediği Türkçe bizimdir. Leyl sizin, şeb sizin, gece bizimdir. Değildir bir mana, üç ada muhtaç. Bu kim tarafından söylenmiş olabilir? Ziya Gökalp tabii ki. Cevabımız E şıkkı. on sekizinci soruma geçiyorum arkadaşlar. on sekizinci sorumda yukarıdaki şiirin türü soruluyor. dokuz ay on gün batını maderde, kudretten gözüme çekildi perde. Vaktim tamam olup ahir yerde, çıkıp ten donundan cihana geldim. Allah'tan gelip yine Allah'a varma düşüncesi arkadaşlar devriyeydi. Cevabımız A şıkkı. on dokuzuncu soruma geçiyorum arkadaşlar. on dokuzuncu sorum çok kolay bir soru. Söz sanatıyla ilgili. Gök masmavi bu sabah, güzel şeyler düşünelim diye yemyeşil oluvermiş ağaçlar. Arkadaşlar burada bir güzel nedene bağlama var. Güzel nedene bağlamada arkadaşlar hüsnü tahlildir. Cevabımız C şıkkı olacak. Bugünkü sorularımız bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir deneme sınavında görüşmek üzere.